Merhaba arkadaşlar, ben Akif. Bu yıl on birinci sınıfa geçtim. Bugün sizlere okulumuzun spora verdiği önemden biraz bahsedeceğim. Akademik başarı tabii ki önemli. Ama hepimiz ders çalışmaktan arta kalan vakitte sağlıklı kalmak, kendimizi, vücudumuzu geliştirmek, sosyalleştirmek için belli, kendimize uygun sporlarla ilgilenmeliyiz. Okulumuz her alanda olduğu gibi sporda da farkını her yıl ortaya koyuyor. Ne kadar fen lisesi olsak da yirmi yedi farklı spor branşında kız erkek takımlarımızla gerek bireysel olarak her yıl altın madalyayı kovalıyoruz. Geçen yıl bu sporlara kayıtlı iki yüz bir lisanslı öğrencimiz vardı. Bu sayı neredeyse okul mevcudumuzun yarısı ediyor. Bu yıl maalesef koronavirüsten dolayı okullara ara verildiği için bu sayı yüz otuz üçte kaldı. Ama ben inanıyorum ki gelecek yıl sizlerin de katılmasıyla bu sayıyı tekrar iki yüzün üstüne çıkaracağız. Hatta belki bir rekor bile kırabiliriz. Birazcık okulumuzun başarılarından bahsedeyim. Geçen yıl erkek basketbol takımımız Kocaeli, Kocaeli birincisi olup Türkiye finallerinde son altıya kalmıştı. Bu çok büyük bir başarı. Korfbol takımımız da Türkiye dördüncüsü olmuştu. Onlar da ilk defa yarıştıkları bu dalda aşırı büyük bir başarıya imza attılar. Bireysel olarak bireysel sporlarda yarışan arkadaşlarımız da ulusal turnuvalarda, hatta uluslararası alanda kazandıkları madalyalarla göğsümüzü kabartıyorlar. Bizim okulumuzda her cuma günü okuldan sonra bir ödül töreni düzenleniyor. O kadar başarılıyız. Her türlü sporda varız ve her yerde bir adımızı duyuruyoruz. Bu başarıların en büyük mimarı tabii ki beden eğitimi öğretmenimiz Hüseyin hocamız, okul idaremiz, okul aile birliğimiz. Bizden hiçbir şey esirgemiyorlar. Gerek maddi gerek manevi olarak her zaman yanımızdalar. Bir sporla ilgileniyorsanız ya da şu an düşündüğünüz bir şey varsa, sizi cezbeden bir spor varsa onu yapmak için en doğru adres sizin için Kocaeli Fen Lisesi. Buraya gelirseniz çok mutlu olacaksınız. Her türlü, her türlü şeyde ben, diğer arkadaşlarım hepimiz yanınızda olacağız. Hepinizi seneye bekliyoruz. Çekiyor değil mi şu an?
Evet.
Çekiyor değil mi?
<laughs> Evet.
Çekiyor mu? Çekiyor mu?
Evet.
Çekiyor mu? Çekiyor mu?